Türkiye'de kıyı ve iç kesimler arasında belirli iklim farklılıkları vardır. Yaz mevsiminde Doğu Karadeniz kıyılarında ölçülen sıcaklık değerleri iç kesimlerden daha azdır. Kış mevsiminde Kış mevsiminde ise bu durumun tam tersi yaşanır. Bunun yanında batıdan doğuya gidildikçe sıcaklık değerlerinde e, gözden, gözle görülür bir azalma tespit edilir. Çünkü yükseltisi fazla yukarıya, batıdan doğuya doğru ülkemize gidildikçe arkadaşlar yükselti artar. Genel olarak dağların güney ve kuzey yamaçları arasında sıcaklık farkları yaşanır. Bunlara ilave olarak güneş ışınlarının eğik açılarla alan kuzey kesimlerin sıcaklık değerlerinin güney kesimlerden daha az olduğu tespit edilen bir durumdur. Evet, ülkemizle ilgili bir paragrafı okumuş olduk arkadaşlar. Şimdi sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki parçada Türkiye iklimini etkileyen faktörlerden hangilerinden söz edilmemiştir? Arkadaşlar enlemden söz edilmiş, karasallık, denizellikten söz edilmiş, yer şekillerinin uzanışı, yükseltiden söz edilmiş ama basınç merkezlerinden söz edilmemiş. Cevap B seçeneği. Yine arkadaşlar aynı paragrafla ilgili bir soru daha. Parçada anlatılan bilgilerden yararlanarak aşağıdaki kentlerden hangisinde yıllık sıcaklık farkının daha fazla olduğu söylenebilir? Şimdi arkadaşlar Antalya, Trabzon, Muğla, Sinop, denizel etkinin olduğu, deniz, denizel havanın, nemli havanın etkili olduğu yerler ama Konya iç bölgelerdedir arkadaşlar. Dolayısıyla yukarıda ifade edildiği gibi yıllık sıcaklık farkının daha fazla olacağı yer Konya'dır. Cevap C seçeneği. Yine arkadaşlar bu soruda da birinci ve ikinci sorulardaki paragrafa göre e, cevabı bulmaya çalışacağız. Parçada anlatılan bilgilere göre güney ve kuzey yamaçlarda farklı sıcaklıkların gözlenmesi, sıcaklık ve aşağıdakilerden hangisi arasında ilişkiyle açıklanabilir? Güneşlenme süresiyle ilgili arkadaşlar. Çünkü dağların, ülkemiz şurası ekvator olduğunu düşünürsek, ülkemiz orta kuşakta, kuzey yarımkürede. Dağların güneye bakan yamaçları arkadaşlar daha fazla güneş alır. Kuzeye bakan arka taraftaki yamaçları daha az güneş alır. Dolayısıyla güneşlenme süresiyle ilgilidir. Cevap E seçeneği. Yer şekillerinin engebeli olduğu bölgelerde sıcaklık değerleri kısa mesafelerde değişiklik gösterir. Buna göre haritada numaralandırılan taralı bölgelerden hangisinde kısa mesafede sıcaklık değişimi daha azdır? Yani en engebesiz, en düz olan yeri bulacağız. Arkadaşlar Karadeniz'e paralel uzanan şöyle bir dağ silsilesi olduğunu biliyoruz. Buralar engebeli. Akdeniz'e paralel uzanan dağlar var. Buralar engebeli. En engebesi az olan, düz olan yer Konya ve çevresidir. Tuz Gölü ve çevresidir. Dolayısıyla burayı işaretleyeceğiz. Cevap C seçeneği.
Hamit Bey coğrafya dersinde Türkiye'de sıcaklığı etkileyen faktörlerle ilgili aşağıdaki tabloyu yapmıştır. Öğrencilerden bu tablodaki yanlış eşleştirmeyi bulmaları isten, istemiştir. Öğrenciler hangi maddeyi söylemeleri durumunda soruya doğru cevap vermiş olurlar diyor. Yani yanlış işaretlerini bulacağız arkadaşlar. Ee, Türkiye'de sıcaklığı etkileyen faktörler. Enlem doğru. Doğru arkadaşlar. Yükselti sıcaklığı etkiler doğru arkadaşlar. Boylam sıcaklığı etkilemez, yanlış işaretlenmiş, tamamdır arkadaşlar. Okyanus akıntılar sıcaklığı etkilemez ülkemizde, e, yanlış işaretlenmiş, doğrudur, tamam arkadaşlar. Bakı ülkemizde sıcaklığı etkiler, etkilemez kısmı, yani yanlış kısmı işaretlenmiş. Halbuki bu işaret burada olmalıydı. O yüzden cevabımız E seçeneği. Yukarıdaki haritada coğrafi konumları ve sıcaklık değerleri gösterilen kentlerden hangi ikisi arasındaki sıcaklık farkları enlem etkisine ters düşer? Evet. Enlem etkisi nedir arkadaşlar? Yani daha güneyde olanlar daha sıcak olması lazım. Kuzeye gidildikçe sıcaklık değeri düşmesi lazım. Bakın Adana'da kırk iki derece sıcaklık gözüküyor. Konya'da kırk üç derece gözüküyor. Normalde Konya daha arkadaşlar kuzeydedir. Yani sıcaklığı kırk bir ya da kırk olması gerekirken kırk üç gözüküyor. Bu enleme ters bir durum oluşturuyor. E, o yüzden cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda temel özellikleri verilen ve Türkiye'de de etkili olan basınç alanı aşağıdakilerden hangisidir? Yaz mevsimi boyunca Güneydoğu Anadolu'nun sıcaklığını artırır. Muson sistemi ile ilişkisi vardır. Güneydoğu Anadolu'ya zaman zaman toz getirir. Buharlaşmayı artırarak kuraklığa neden olur. Bu arkadaşlar Basra alçak basınç merkezinin klasik özellikleri. Ee, yukarıda temel özellikleri verilen Türkiye ile ilgili olan basınç merkezi aşağıdakiler hangisidir diyor. Basra termik alçak basınç merkezi arkadaşlar. Cevap A seçeneği. Yukarıda haritada esme yönü gösterilen rüzgarların doğru olarak sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Evet bakalım. Bir numara arkadaşlar karayel bu şekilde eser. Yani E ve D üzerinde duracağız. İki numara keşişleme bu şekilde güneydoğuya doğru esen arkadaşlar. Keşişleme bakın. D seçeneği gibi duruyor. üç numarada Lodos arkadaşlar. E, ve cevabımız bu şekilde D seçeneği olarak ortaya çıkıyor.
Antalya ve İzmir illeri deniz kıyısında bulunan illerdir. Ancak Antalya'ya düşen yağış miktarı İzmir'e oranla çok daha fazladır. Bu durumun nede, bu duruma neden olan etken aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Bakalım. A. İzmir'in daha kuzeyde yer alması yukarıda anlatılan ifadeyle ilgili değil arkadaşlar. Yukarıdaki durumla ilgili değil. Antalya'da sıcaklık ortalama daha yüksek olması değil arkadaşlar. İzmir'den kuzeyden gelen rüzgarların sıcaklığı düşürmesiyle alakalı değil. Antalya'da dağların kıyıya paralel uzanması. İşte sebep budur. İkisi de deniz kıyısında olmasına rağmen arkadaşlar. Antalya'da dağlar denize paralel uzanır. Ee, ülkemizin haritasını şöyle olduğunu farz edersek arkadaşlar. Antalya tarafında, yani ülkemizin güney taraflarında dağlar bu şekilde uzanır. Halbuki Ege kıyılarında da yine bu şekilde uzanır ama denize göre konumu denize dik olmuş olur. Antalya'ya denizden gelen nemli hava kütleleri Antalya'ya bol yağış bırakırken İzmir'e fazla yağış bırakmadan iç kesimlere doğru bu şekilde nemli hava kütlesi taşınmış olur. Cevap D seçeneği. Yukarıda verilen basınç merkezlerinden hangi ikisinin aynı anda etkili olması Türkiye'de çok sert kışların yaşanmasına sebebiyet verir? Basra termik alçak basınç merkezi değil arkadaşlar, yazın. İzlanda dinamik alçak basınç merkezi yağışların fazla olmasına sebebiyet verir. Türkiye'de çok sert kışların yaşanması için Asor dinamik, dinamik yüksek basınç merkezi ile Sibirya termik yüksek basınç merkezinin aynı anda etkili olması gerekir ki çok şiddetli ve sert kışlar yaşansın ülkemizde. üç ve dört işaretleyeceğiz. Cevap E seçeneği. Havva öğretmen arkadaşlar bir takım farklılıklar olmakla beraber ülkemiz genel olarak Akdeniz iklim kuşağında yer alır. Sizce bu durumun temel nedeni ne olabilir diye bir soru sorduğunda öğrencilerden cevaplar almış. Bu öğrencilerin hangilerinin verdiği cevaplar doğrudur diyor. Nurhan, bitki örtüsü maki olması. Cevap bu değil arkadaşlar. Aydın otuz altı ve kırk iki kuzey paralel arasında yer alması. Yani ülkemizin e, matematiksel konumu bu olduğundan dolayı Akdeniz iklim kuşağında yer alıyor. E, Aydın doğru söylemiş arkadaşlar. Bunu öncelikle işaretleyeceğiz. Melike dağların batı doğu yönlü uzanması değil arkadaşlar. Ahmet yazların sıcak kışların soğuk geçmesi diye cevap vermiş. Bu da değil. Yalnız Aydın cev- doğru cevap vermiş. Cevap A seçeneği.
Ocak ayında yukarıdaki haritada gösterilen oklardan hangisi yönünde gidildiğinde sıcaklık değerlerinin arttığı gözlemlenir? Arkadaşlar bakın Ocak ayında beş numara, bakın üç numara, bir numara, iki numara tamamı karaların daha da iç kesimlerine gidiyor. Yani denizden kara tarafına, karanın iç kesimlerine gidiliyor. Ocak ayında karasal olan yerler çok daha soğuk olur. Ama dört numaraya baktığınız zaman karasal bir yerden deniz kıyısına doğru gitme var. Deniz kıyıları, denizel etkinin olduğu yerler kış aylarında daha ılık geçer. O yüzden cevabımız E seçeneği, pardon D seçeneğidir.